Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, biliyorsunuz Dalaman TV'de Dalaman'da ya da bölgemizde herhangi bir kitap yazmış, şiir kitabı olsun, roman olsun, öykü olsun yazmış insanlarla bir araya geliyoruz. Bugün günlerden 23 Kasım, yarın 24 Kasım Öğretmenler Günü. Ben aslında günün anlam ve önemine uysun diyerekten bugün bir yazarla birlikteyim. Hem şiir yazan hem de yazılar, öyküler yazan bir yazarla birlikteyim. Dalaman'ın bir öz evladıyla birlikteyim. Kaç yaşındayız?
14.
14. Kendini bir tanıt bakalım bize.
Adım Hümeyra, soyadım Karaboğa. 2007 doğumluyum, 13 Nisan'da doğdum. Cumhuriyet İlkokulu'nu, ortaokulunu bitirdim. Şu an Dalaman Şehit Emre Kargın Anadolu Lisesi'nde 9. sınıf öğrencisiyim.
Şimdi 2007 doğumlu bir yazarla karşı karşıyayız. Şimdi bu 2007'de bu kitapları yazmaya başlarsa görüyorsunuz kitabı. Hayatın Kendisi diye bir kitap. Kaç sayfa? 64 sayfa. 2007 doğumlu birisi bunu yazıyorsa bu kız demek ki 3-5 sene sonra daha büyük şeyler yazacak.
İnşallah.
Artık bunun ucu şeye mi gider? Yani ulusal anlamda çok tanınmış bir yazar mı olur, şair mi olur? Onları konuşacağız. Benim için çok anlamlı oldu. Ben bu tür yayınları biliyorsunuz daha önce de birkaç tane böyle yazarla, şairle sohbet etmiştik. Dedik ki yani bunları konuşalım. Bunları bir tarihe not düşelim. Yani ileride bakarız, değerlendiririz. İnşallah 3-5 yıl sonra bir kitap daha çıkar, bir daha bir araya geliriz. Bir de şunu ben belirtmek istiyorum yani sohbetimize başlamadan önce. Dalaman Kitap Günlerine başlayacağız. Nisan'da ya da Mayıs'ta. Kitap günlerinde de Hümeyra ile birlikte olacağız. İnşallah o zamana kitabın ikinci baskısı çıkar da onunla birlikte olacağız. Şimdi Hümeyra'yı kısaca tanıdık. 2007 doğumlu, Dalaman doğumlu. Şehit Emre Kargın Anadolu Lisesi'nde okuyor.
Evet.
Ben bu röportajı gelirken dedim ki yani okul kıyafetiyle gelsin. Evet, Şehit Emre Kargın Anadolu Lisesi'nin okul kıyafeti bu. Hümeyra'cığım şimdi burada bir teşekkür sayfası yazmışsın. Bu teşekkür sayfasında benim dikkatimi çeken İlçe Milli Eğitim Şube Müdürümüz Ekrem Gürhan'a teşekkür etmişsin.
Evet.
Kendi okul müdürüne teşekkür etmişsin. Türkçe öğretmenine teşekkür etmişsin. Bir de ilk öğretmenine teşekkür etmişsin. Bir de YDA'nın sevgili genel müdürüne teşekkür etmişsin. Ben bunları bir daha seni saymanı istiyorum. Bir daha buradan sözlü olarak teşekkür etmeni istiyorum.
Tamam. Yani bir dakika, buradan mı okuyarak mı söyleyeceğim?
Buradan da okuyabilirsin, içinden de söyleyebilirsin.
Buradan okuyarak söyleyeyim.
Tamam, tamam.
Direkt şuradan başlayayım mı yoksa?
Yok yok, kimler mesela? Sen ilk önce şeyle başlamışsın. Şube müdürüyle başlamışsın. Evet.
Dalaman İlçe Şube Müdürümüz Ekrem Gürhan, Okul Müdürüm Çilem Alarslan, Türkçe Öğretmenim Seher Arıkan Kiraz, İlkokul Öğretmenim Meryem Tanrıöver, YDA Dalaman Airport Genel Müdürü Cengiz Tuğrul Ayaz ve Kaymakam Ali Güldoğan.
Ya evet, o bir proje vardı orada bu okulda Fark Var projesiyle kitap baskısı yapmışlardı.
Arkadaşlarım. Fark var.
O proje kapsamında herhalde bu tekrar gündeme geldi.
Evet.
Kulakları çınlasın Kaymakam Bey. Şu anda Merzifon'da görev yapıyor biliyorsunuz. Onların katkıları var. Umarım bundan sonra da bunu izleyen bazı, ben katkıda bulunmak isteyen insanlar da bunun ikinci baskısı ya da yeni bir kitapla ilgili yardımcı olurlar. Şimdi ben hemen bir sayfa sonrasına geçiyorum. Burada çok orijinal bir şey dikkatimi çekti Hümeyra'cığım. Her insan kendi hayatının kameramanıdır diyorsun.
Evet.
Yani kız sen burada atasözü gibi laf etmişsin yani. Her insan kendi hayatının kameramanıdır ve her kameraman fotoğraf çekebilmek için ufak da olsa bir ışığa muhtaçtır. Bunu biraz aç bakalım bize. Ne demek istiyorsun?
Yani orada aslında hayalleri kastettim. Yani şöyle, bir insan hiçbir şekilde hayal kurmadan geleceğe adım atamaz veya gelecekle ilgili herhangi bir plan kuramaz ve en ufak bir umuda ihtiyacı vardır hayal kurmak için de. Bundan bahsettim.
Yani fotoğraf çekerken ışığa ihtiyaç var.
Evet.
Yaşarken de hayale ihtiyaç var.
Evet.
Ya muhteşem bir bağlantı kurmuşsun. Bu çok hoşuma gitti. Yani her insana bir ışık şart diyorsun. Yani her fotoğrafa bir ışık şart, her insana da bir hayal şart.
Evet.
Bu ön sözü sen nasıl bir kafayla yazdın?
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Yani böyle akşam saatinde mi, sabaha karşı mı, ne bileyim yani. Ha, ya da hadi hadi bir ön söz yaz, kitap basılacak dediler, böyle alelacele mi yazdın?
Aslında ön sözü daha önce yazmamıştım. Yani şöyle, farklı farklı yazdığım yazılar vardı. İçinden hani olabilecek şeyleri buna uyarladım biraz ve o şekilde böyle bir şey çıktı.
Ama şu yani şu benzetme yani bir hakikaten yani 2007 doğumlu birisi için inanılmaz bir benzetme. Ya onu da belirteyim. Ben açar açmaz kitabı ilk dikkatimi çeken oydu yani.
Teşekkür ederim.
Yani bu viral olur yani. Bunu biz hani Twitter'da falan tweet atalım bundan <laughs> viral olur. Çok güzel. Şimdi bu kitapta kısa yazılar var. Birinci bölümde, yani 38 sayfalık bölümde ardından şiirler bölümleri var.
Evet.
Şimdi yani sen ileride Bu faaliyetlerine yani edebiyat çalışmalarına devam ettiğinde gene aynı bu şekilde hem düz yazılar hem şiirler mi olarak devam edeceksin yoksa onları ayrı ayrı mı değerlendireceksin? Yani sence istikbalde ne görünüyor? Yani
Yani şöyle söyleyeyim, ben zaten bu şiirler ve denemeler farklı farklı yazılara aitti. Ben internette yazıyordum. Birisi Hayatın Kendisi, birisi Duygu Damlaları adında iki tane kitabım vardı farklı farklı. Ama basımda bu sefer deneme yazıları az olacak diye ikisini birleştirdim.
birleştirdin. Yani ileride bu aynı şekilde devam eder diyorsun. Ben şiir de yazmaya devam ederim, deneme de yazmaya devam ederim.
Evet,
Peki böyle bir senaryo aklına gelip de mesela yaşadığın olaylardan, gerçi yaş da küçük de <laughs> yani ileride yaşadığın olaylardan yola çıkarak mesela en azından yerelde, çevremizde bir şeyi senaryolaştırma, bir öykü yazma falan olur mu mesela böyle bir?
yazıyorum.
Öykü, roman.
Roman yazıyorum. Hı hı.
Başladın yani.
Evet.
Anladım. Ya roman ama çok uzun uzun bir kurgu yani.
Zaten seri şeklinde yapmayı düşünüyorum. Yani uzun.
Dizi gibi yani.
Hı hı.
Seri.
Yani evet.
Anladım. Yani hiç ipucu var mı bize?
Yani bakmak isteyen internette kanalım var. Yani YouTube kanalı değil, Wattpad diye bir uygulama var. Orada hesabım var. Orada bölümler atıyorum. O şekilde oradan bakabilirler.
Çalmasınlar sonra telif açısından.
Yani telif hakkı zaten her şeyi var. Her kitabın kendine ait telif hakkı var.
Ha, anladım. Ya o işi hallettim diyorsun yani.
Hı hı.
Şimdi peki anne baba yani bu konularda ne diyor yani sen bu işlere başladığında, yazıp çizmeye başladığında? Şimdi seni bunlar kitabın defterin başında görünce ay ne güzel kızımız ders çalışıyor falan demişlerdir. Halbuki kız çaktırmadan şiir yazıyor, çaktırmadan deneme yazıyor falan. Mesela ilk hangisinin dikkatini çekti?
Yani şöyle söyleyeyim, ben aslında çok eskiden beri yazdığım için çok bir şey söylemiyorlardı. Ama 8. sınıfta LGS döneminde buna birazcık yoğunlaşınca babam hani birazcık şey yaptı. Ama sonra yani bence baktı gördü iyi şekilde ilerliyor, çok bir şey dememeye karar verdi.
Baba da okudu o zaman yazıları.
Yani evet.
Baba uzman mı yani? Nasıl keşfetmiş onların güzel olduğunu? Maşallah, maşallah. Peki tekrar soracağım. Bunlar böyle yani roman ağırlıklı, öykü ağırlıklı mı devam edecek yoksa mesela şiir de ayrıyeten olacak mı ileride? Çok ileride yani.
Şu anda bunun ikinci kitabı yine aynı şekilde olacak. Ama arttıra arttıra gidebilirsem ayrı ayrı da neden olmasın. Yani denemeler.
Yani bu böyle kalacak belki bir yeni bir daha.
Hı hı. Evet.
Mesela sadece şiir veya sadece deneme ya da işte diyorsun yani bir roman mesela başlı başına.
Hı hı.
Peki şimdi ben şeyi okudum, biraz okudum böyle kitabı. Tabii bu kitaplarda biliyorsun dil bilgisi çok önemli.
Hı hı.
Yani D'ler, D'lar, apostroflar, virgüller, V'ler, işte bağlaçlar falan.
Evet.
Dil bilgisi konusunda yani aldığın eğitim mi yeterli yoksa biraz da dikkat ediyor musun yani?
Hem kendim dikkat ediyorum hem de 7. sınıfta okulda yazarlık ve yazma becerileri seçmeli dersi seçmiştim. Müdür yardımcımız giriyordu. Müdür yardımcımız da kendisi eskiden köşe yazarlığı yapmış. O şekilde bana hani yardımcı oluyordu. Hem konu bakımından hem de içerik, hani hem içeriği hem de yazım şekli olarak dikkat ettiriyordu. Zaten hani okulda da kuralları öğrettikleri için çok.
Dil bilgisi açısından.
Hı hı.
Anladım. Ama bu kitabın redaksiyonunu kim yaptı? Yani sen bu şekilde yapıp da mı verdin yani baskıya?
Hı hı. Evet.
Yani dil bilgisi açısından.
Evet.
Anladım. Ya şimdiki gençler biliyorsunuz yani özellikle sosyal medya iletişimden dolayı işte selam yazmıyor, SLM yazıyor. NBR yazıyor, ne haber diyor falan. Yani Türkçeyi katlediyorlar. Onun için ben yani böyle gençlerin özellikle dil bilgisi konusunda hassas davranmaları çok orijinal bir şey. Yani imla hataları. Mesela şimdi bakıyorsunuz bir Atatürk yazacaksın. Atatürk küçük harfle başlıyor.
Evet.
Yani bu inanılmaz bir şey yani. Böyle bir şey olamaz değil mi? Bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi tabii şunu da merak ediyorum ben. Yani insan yazmaya, çizmeye başlayınca mutlaka bir idolü vardır.
Evet.
Yani ben işte şunu örnek aldım, bunun yazıları çok güzel deyip böyle ara ara okuduğum falan, hani böyle şair olsun, kitap yazarı olsun, roman yazarı olsun, deneme yazarı olsun. Var mı örnek aldığın birisi?
Yani öyle belirli bir şekilde yok.
Ya da birden fazla.
Her kitabın kendine göre farklı konusu olduğu için belli bir yazar yok ama genellikle şimdiki hani genç kitle adı altında yazan yazarlarınkileri örnek alıyorum. Emre Gür, Beyza Alkoç gibi.
Peki mesela hiç okulda hiç şöyle bir şey oldu mu? Hep biliyorsun bizim Milli Eğitim Bakanlığı'nın böyle bir 100 temel eser var. İşte Victor Hugo'lar falan filan hani böyle Albert Camus'lar falan.
Hı hı.
Yani bu 100 temel eser içerisinde de ki bu 100 temel eser seçilirken biliyorsun uzmanlar toplanıp da bir araya geliyor ve bunları seçiyorlar ve öğrencilere müfredata daha uygun olsun diye özellikle seçiyorlar. Mesela bunlardan hiç okuduğun var mı? Yani 100 temel eser içine giren.
Yani evet, onlardan da var. Genellikle zaten klasik kitap okuduğum için onların anlatım tarzı hem hikaye hem kişisel gelişim gibi olduğu için genelde onlardan.
Tabii yani şimdi mesela sen diyorsun ya bir tane ben kitap yazıyorum yani roman yazıyorum mesela. Romanda kurgu gerekiyor.
Evet.
İşte serim, düğüm, çözüm gerekiyor. Yani bir şey. Bir de şimdi sen bir şey anlatıyorsun mesela şimdi. İki kişi konuşuyor. Ona da şeyde şimdi televizyonculukta tretman diyorlar. Bunlar birbiriyle kavga etsin. İyi de nasıl kavga etsin? Ne konuşsunlar, ne söylesinler yani. Tabii yani ama herhalde şeyde sıkıntı çekiyorsundur. Deneme kitabı yani sen yaştaki birisi için deneme kitabı sıkıntısı var.
Yani aslında çok sıkıntı yaşamıyorum ama
İnternetten mi hallediyorsun?
hayır. Yani şöyle, benim aklıma mesela bir şey geliyor. Mesela diyelim arkadaşlık. Arkadaşlığın hani iyi yanları kadar kötü yanları da neler olabilir? Ve bu kötü yanları neye benzetebilirim? Bu şekilde düşünüp bunları kenara, köşeye bir yere yazıp sonra birleştiriyorum.
Anladım. Şimdi mesela bunlar bu herhalde geçen sene basılmış bu kitap. Şimdi geçen seneden bu sene okuduğun zaman ya şurayı şöyle yazmasaydım, şurayı da şöyle yapmasaydım yani ya da bunu böyle bahsetmeseydim diye. Hani insan yaşı erdikçe, daha büyüdükçe, olgunlaştıkça bakış açısı değişiyor.
Hı hı.
Bazen oluyor mu böyle ya keşke ya işte şurada da şöyle demeseydim. Bu aslında böyle diyordum ben ama vallahi öyle değilmiş falan oluyor mu böyle zaman içerisinde kendini geliştirme anlamında?
Yani hani yazdıklarıma öyle çok bir şey demiyorum ama keşke şunu da ekleseydim dediğim var.
Ha, ilaveler anlamında.
Hı hı.
Peki hiç öz eleştiri yapıyor musun? Kendini eleştiriyor musun?
Yani tabii ki özellikle şiirlerde hani ben bunu hangi kafayla yazmışım <laughs> falan diye.
Ya ben burada saçmalamışım falan. <laughs> Anladım. Anladım. Peki şimdi ben çok eskiye dönmek istiyorum yani. Şimdi 2007 doğumlu birisine eskiye ne kadar döneceğiz o da ayrı konu da. Çok eskiye dönmek istiyorum. Hangi tarihte, hangi yaşlarda böyle bir kafaya dank etti? Ya ben yazacağım. Şimdi herkes yazar da ben bu yazdığımı saklayacağım.
Hı hı.
Muhafaza edeceğim anlamında.
Yani
Kaç yaşlarında oldu bu? Ya da ilkokulda mesela kaçıncı sınıfta?
ben ilkokuldayken genelde şiir veya düz yazı falan okutturuyordu öğretmenim. Ondan sonra ortaokula geçtik. Okuduğumla beraber hani kompozisyon yarışmaları falan oluyordu. Hoca hani kitap okuduğumu bildiği için sen bir şeyler yapabilirsin falan diye yarışmalara gönderiyordu. Hani gönderdikçe bir derece falan alıyordum. Saklamaya karar verdim. Zaten bu yazılarımın çıkma sebebi de bir kere demin bahsettiğim hocam şey yapmıştı.
Biriktirmeye.
Sınavda işte şiir yazın, şu kurallar olsun falan gibisinden bir şey yapmıştı. Yazmıştım, bana söylemeden yarışmaya göndermişler. Yarışmada da o yazın birinci olmuştu. Ondan sonra işte bunu hani demin söylemiştik ya, bir dakika.
Ha.
Şu hani bu okulda fark var Dalaman projesi.
Hı.
Onda yazımı yayınlamışlar. Sonra işte demişler ki bütün öğrenciler adına bir tane öğrenciyi seçelim, imzalattıralım gibisinden. Rastgele de ben çıkmışım. Ondan sonra zaten bunu hani gidip imzalattırmak için gittikten sonra kitaplaştırma sözü aldım. Başka yazılar yazdığımı da öğrendiler. Ondan sonra saklamaya başladım.
Yani biraz keşfedilme bu projeyle birlikte oldu diyorsun yani.
Evet. Hı hı.
Peki şimdi ailenin tepkisini sorduk. Arkadaşların yani yakın çevren, sınıf arkadaşları yani sen bunları yazdığın zaman Şimdi böyle çok çalışkan çocuklara inek derler biliyorsun yani. Ya bu da bizim ineğimiz mi diyorlar yani. Hani inek çok çalışkanlara öyle derler.
Evet,
Üniversitede çok böyle kitabı kafayı kaldır, hiç kaldırmıyor. Yani öyle bir şey var mı yani?
var. Gerçekten var. Ama benim mesela ortaokuldaki arkadaşlarımın çoğu şeydi. Hani yaz da bakalım gibisinden. Hani sen yaz biz hep arkandayız diye şey yapıyorlardı.
Ortaokulda teşvik ediyorlar.
Hı hı.
Yani biraz hafif kıskanıyorlardır. Biz böyle yazamıyoruz diye. Biraz o da olabilir yani. Ama liseye gelince biraz daha insanlar bilinçlenir bence.
Bir şey diyemem.
Yani daha teşvik edici olurlar arkadaşların tepkisi. Örnek alma açısından.
Yani.
Bir de ben şeye dikkat ediyorum. Mesela deminden beri konuşmanı dinliyorum yani. Bir İstanbul Türkçesi. Bir Türkçe yani yöresel lehçeler falan yok. Şimdi çok okuyan insanlarda, kitap okuyan insanlarda bir kitap dili oluşuyor. Konuşma daha düzgün, daha kibar. Yani bu bireysel gelişim açısından da çok önemli. Vizyon açısından da değil mi? Yani buna sen özellikle mi dikkat ediyorsun yoksa mahallede endeni getir bakayım bir la oraya ver falan mı diyorsun? Yani öyle bir şey var mı?
Yok, hayır.
Yoksa senin normal konuşman bu mu? Yani kitap okumaktan kaynaklanan.
Yani genel olarak böyle konuşuyorum galiba. Yani öyle hiç dikkat etmedim.
Yani anladım. Yani böyle günlük hayatta yaşarken bazen biz hani yöresel lehçeleri geleyim mi gideyim mi falan diyoruz işte, yani yöresel lehçeleri konuşuyoruz da demek öyle bir şey yok yani.
Yok, hayır.
Peki şimdi yazarlık devam edecek diyorsun. Zaten bu şey gibidir. Bizim gazetecilikte mürekkep bir bulaştı mı bir yerine çıkmaz ömür boyu. Şimdi bu yazarlık da böyle. Hele ki sen şimdi kitabı aldın eline.
Hı hı.
Bu iş bitmez. Bu şimdi kaç tane basılmış?
100 tane basıldı.
100 tane. Bunun şimdi bir ikinci baskısı basılacak.
Hı hı.
Sanırım Eğitim Kırtasiye'de var. Oradan tedarik edilebiliyor mu?
Vardı. Yani İşler Kırtasiye'de de vardı.
Bitti. Yok mu sattın sen yoksa? Yok satan mı?
<chuckles>
<laughs> Yok satıyor.
Kırtasiye hepsini satın aldı. Öğretmenlere Öğretmenler Günü'nde hediye edecek.
Aa, çok güzel, çok güzel. İkinci baskı olduğunda ben bunu dalamantv.com'da yayınlayacağım haber olarak. Şimdi bana haber vereceksin. Benim ikinci baskım çıktı diye haber vereceksin. Ben bunu yayınlayacağım. Belki şey de aynı olur. Kapak grafik falan aynı olur. Sanırım ikinci baskıda biraz ilaveler olacak.
Evet.
Biraz ilaveler olacak. Ve bu defteri kapatacağız. Artık yeni bir kitap, yeni bir roman belki de hangisi önce yetişirse.
Hı hı.
Ben söz veriyorum, bunun haberini yapacağım.
Tamam.
Hümeyra Hocam, tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Özellikle bir de 24 Kasım öncesine bu röportajı rast getirmemiz benim için, yani bir gazeteci olarak da benim için çok onur ve gurur vericiydi. Ben tebrik ediyorum seni, aileni tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Okurlara, insanlara, arkadaşlara, ailene söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani genel olarak şimdiye kadar hep destek oldular. Hani Nasıl söyleyebilirim bilmiyorum ama hani yaptığım şeyi boş iş olarak görmediler. Benim değer vererek yaptığım şeylere onlar da değer verdiler. O yüzden hepsine teşekkür ederim.
Vermeye de devam ediyorlar.
Evet.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, bugünkü Birebir programının konuğu Dalaman'ın 2007 doğumlu yazarı Hümeyra Karaboğa idi. Onunla birlikte şu görmüş olduğunuz Hayatın Kendisi adlı yarısı denemelerden, yarısı da şiirlerden oluşan kitabının birinci baskısı ile ilgili konuştuk. Yarın 24 Kasım Öğretmenler Günü. Buradan her ikimiz birlikte öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü bizi yetiştiren başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yani en büyük eğitimcimiz, en büyük öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz. İyi akşamlar diliyorum.